Merhabalar arkadaşlar, Uzaktan Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Göktuğ Başaran. Bu video serimizde sizinle birlikte bir Flask web uygulamasını nasıl geliştiririz onu öğreneceğiz. Hangi teknolojileri kullanacağımıza bakalım. Python ve Flask'ı birlikte kullanacağız. Onun dışında veri tabanı olarak PostgreSQL'i kullanacağız. Uygulamamızı canlıya taşıyabilmemiz için, yani farklı insanların da kullanımını açabilmemiz için Heroku ve GitHub'ı birlikte kullanacağız. Öncelikle basit bir HTML sayfası nasıl hazırlanır ve bu hazırladığımız sayfayı biz Flask'la nasıl uygulamamıza dahil ederiz bunu göreceğiz. Onun yanı sıra HTTP metotlarını göreceğiz. Yani get ve post istekleriyle uygulamamızda nasıl davranacağımızı göreceğiz. Uygulamamıza güzel bir tasarım ekleyebilmek adına Bootstrap'i nasıl projeye dahil edeceğimizi göreceğiz. Blueprint kullanarak da yazdığımız proje çok uzun olmaya başladığı zaman bu projeyi nasıl parçalara bölerek hem okunurluğunu arttırabiliriz hem de farklı insanların aynı proje üzerinde çalışmasına olanak sağlayabiliriz. Bunu göreceğiz. Ve son olarak da uygulamamızın veri tabanı PostgreSQL olacak. Bunu nasıl kuracağız? Uygulamamızda nasıl bu veri tabanından bilgi alıp bilgi vereceğiz? Bunları öğrenmiş olacağız. Umarım sizin için faydalı bir seri olur. Bu ve bunun gibi başka videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere.